Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Lingusta İngilizce eğitim setini inceleyeceğiz arkadaşlar. Kutu içeriğine bakacağız. Biraz hakkında konuşacağız. Yorumlayacağız. Alınır mı alınmaz mı? Gerçekten faydalı mı değil mi? Ben bütün dersleri bitirdim. Bir defa kullandım bu ürünü. İkinci defa kullanacağım ama ben mobil uygulama üzerinden kullanacağım bunu. Başlıkta da gördüğünüz gibi zaten aranızdan birini çekilişte yollayacağım. Uzatmadan kutu içeriğine geçelim hemen. Kutu içeriğinde ne var? Şu an gerçi almaya kalksanız böyle bir kutu yollamıyorlar size. Dediğim gibi mobil uygulama üzerine geçti ama tüm dersler tabii ki içinde bunun var. Bir adet kulaklık MP3 8 GB. Burada okuma kitabı var böyle. Dersleri bitirdiğiniz zaman okuma dersleri var. Diyalog yani ana dersleri bitirdiğiniz zaman okuma dersleri var. Okuma dersleriyle beraber kitabıyla beraber okuyorsunuz. İşte faturası falan var. Kutu içeriği bu şekilde arkadaşlar. Ben bunu aranızdan birine çekilişle yollayacağım. Yorumlayacak olursak da arkadaşlar ben bunu kullandım dediğim gibi ben bunu yaklaşık 2 sene oldu alalı. Duruyordu şeyde, odamda böyle duruyordu. Dedim aradan çıkaralım bunu, yollayalım birine diye düşündüm. O yüzden çekiliş yapacağım. Alınır mı konusuna gelirsek arkadaşlar, yani ben kullandım, gerçekten faydasını da gördüm. Yani gerçekten fazlasıyla gördüm. Şöyle isterseniz biraz metodundan bahsedeyim. Metodu şu şekilde. Bir diyalog var. Diyaloğu belki de İngilizce hiç bilmeyen biri kelimeleri bilmiyor, diyaloğu bilmiyor. Yani arı vızıltısı gibi gelecek başta ona belki. Ama diyaloğu dinliyor işte dediğim gibi arı vızıltısı gibi gelecek belki ona. Eğitmenle beraber 30 dakika, yani yaklaşık 30 dakika oluyor, 35 dakika oluyor, o civarda oluyor. O dersleri bitirdiğinde eğitmenle beraber o diyaloğu tekrardan sonunda dinletiyorlar. Yani gerçekten anlıyorsunuz ki diyaloğu baştaki anlamadığınız yolu sonda anlıyorsunuz yani. Öyle bir metotları var. Gerçekten faydalı olduğunu düşünüyorum ben. Toplam her gün yani bir şey yapmanız gerekiyor. Her gün ara vermeden şey yapmanız, çalışmanız gerekiyor. Ara verince tam verim alamazsınız arkadaşlar. İlerlemeniz için gerçekten bir güzel verim alabilmek için ara vermeden Kaytarmadan şey yapmanız lazım. Çalışmanız lazım dersleri. Yani 99 ders var. 99 derste atıyorum bitmesi lazım. O şekilde ayarlamanız lazım. Ben mesela İngilizce ile hiç aram olmayan, yani aram yoktu. Arası olmayan biriydim. İşte liseye geçtikten sonra İngilizceyi sevmeye başladım falan filan işte. Böyle bir paketi görünce almak istedim. Ondan sonra kullanmaya başladım. Gerçekten yani faydası gerçekten oldu bana, öyle söyleyeyim. Ben evde kullanıyordum bunu. Hani İngilizce hiç konuşamıyorum, bilmiyorum. Evde beni görüyordular hani dersi çalışıyorken. Hani böyle şaşkınlıkla bakıyordular bana, bu ne yapıyor, hani ne diyor, nasıl öğrenmiş işte falan gibisinden. Yani bir enteresan bir durumdu. Siz de gerçekten şey yapacaksınız, şaşıracaksınız kendinize, öyle söyleyeyim. Ama önemli olan ne tabii ki? Pratik yapmak. Pratik burada en önemli nokta arkadaşlar. Ne kadar konuşursanız İngilizce o kadar o derece akışkan, ana diliniz gibi oluyor yani. Kelime ezberlemekle, gramer çalışmakla kesinlikle, yani bunlarla gerçekten kesinlikle değil. Bu yüzden yaptığınız zaman, yani dersleri bitirdiğiniz zaman benim size önerim şey yapmanız, arkadaş edinmeniz veya hocalardan ders almanız. Ana dili İngilizce öğretmenlerden, işte hocalardan ders almanız arkadaşlar. İşi uzatmadan şimdi çekiliş yapacağım dedim. Çekilişe nasıl katılabilirsiniz? İsterseniz onu anlatayım. Bilgisayara geçelim. Bilgisayarda göstereceğim çekilişe nasıl katıldığınızı. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, çekiliş sayfası bu. Linki açıklama kısmında paylaşacağım sizlerle beraber. Yapmanız gereken buradan giriş yapmak. 4 seçenekten biriyle beraber giriş yaptıktan sonra Visit Volkan İlik on YouTube dedikten sonra YouTube kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar. Abone olduktan sonra kapatıyoruz. Giriş yapacaksınız dediğim gibi. Ve Instagram'dan beni takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Instagram'dan beni takip edip YouTube kanalıma abone olduğunuz zaman çekilişe katılmış sayılıyorsunuz. Aslında birinde yapmış olunca katılmış oluyorsunuz ama ikisini beraber yapınca kazanma şansınız daha da artıyor. Puanlı bir şekilde gördüğünüz gibi. Birini yaptığınız zaman 3, birini yaptığınız zaman 2 puan alabiliyorsunuz. İkisini yapınca toplam 5 puan. 5 puanla beraber çekilişe katılmış oluyorsunuz. O da sizin kazanma şansınızı arttırıyor arkadaşlar. Bu şekilde.
Videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Lingusta hakkında konuştuk. Çekiliş yapacağız işte. 15 gün sonra falan bitecek çekilişimiz. 15 gün sonra açıklanacak. Açıklama kısmına yazarım çekilişin ne zaman açıklanacağını. Yani 15 gün sonra çekiliş bitecek. Açıklanacağını ne zaman yazacağım buraya. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.